Şimdi sevgili dostlar, yaklaşık iki ayın ardından tekrardan oyunumuza dostlar yeni premium sandık geldi. Premium sandık candır. Neden? Bir kere bedava açabilirsin. Değil mi? Bak premium sandıklarının güzellikleri sayalım.
Evet abi.
Bir, evet bir her iki ay mesela bak şöyle.
Ben biriktiriyorum.
Bu arada oyun artık daha mı az premium sandık parçacığı veriyor sizce?
Evet abi. Sadece dükkandan alıyorsun. beş beş o da az ya.
Sanki öyle evet.
Tamam, şimdi önce olumlu yanlarını sayayım, sonra bir hesap edelim. Bir, ücretsiz geliştirebilir desen alırsın hem de garanti alırsın. Bak bu bence çok büyük bir etken ve şu anda oyunun en iyi M on altısı gelmiş bu arada.
Evet.
Bak, oyunun en iyi M... Bak direkt arkadaşlar ne kadar beğendiysem direkt yağma sandığına basmışız. Düşünün şu ölüm mesajı muhteşem. Bak yemin ediyorum ki muhteşem. Çok güzel abi. Sonuç emojisi efsane. Son görünüş mükemmel. Yağma sandığı her şeyde süper bir silah dostlar. Özellikle ölüm duyurusu çok çok iyi. Bu silah ilk geldiğinde çok beğenmiştik dostlar. Çünkü bu kadar efektif ölüm mesajları yoktu. Onlardan bir tanesi bunu şimdi bedavaya veriyor olması bence çok güzel. Şimdi gelelim hesabı. Oyuna iki ayda bir geliyor, doğru mu? altmış günde bir geliyor bu sandık arkadaşlar.
Doğru. Evet.
altmış günde bir. Bak şimdi hemen hesap yapıyorum bak. Şimdi buradan dostlar diyelim ki biz altmış günde bir geliyoruz böyle buraya. Diyelim ki biz çok düzenli bir oyuncuyuz, tamam mı? Bak geliyoruz buraya. Gümüş parçacıkla her gün gelip bundan alıyoruz beş adet. Bundan da gelip alırsın bu arada. Gelmişken bundan da al. Bir zahmet al yani. Her gün bunu yaptıysak hemen hesap makinemizi açtık dostlar. altmış çarpı beş diyoruz. üç yüz.
üç yüz.
otuz premium sandık yapıyor. Bu da garanti ödülü yetiyor mu? Yetmiyor. Allah kahretsin böyle. yüz yirmi tane gerekiyor.
<chuckles>
Oğlum bir dakika lan. İnsanlar nasıl premium sandık kuponu biriktirecek pardon ama?
Abi işte en güzelini seçip öyle biriktirip yapmaları gerekiyor.
Abi bir dakika, premium sandık beş parçacı alınmıyor mu oğlum?
Evet.
beş tanesi bir kasa ediyor. O zaman
Evet abi.
Tamam.
Evet abi.
otuz yapmaz, altmış yapar. Arkadaşlar ben de diyorum bir yanlışlık var bu işte. otuz değil altmış sandık yapar.
altmış.
Başka nereden ücretsiz ben şundan alayım? Abi bunu şu anda söylemek istiyorum yani. Ba- başka nereden?
Abi etkinliklerden falan geliyor bir de.
Etkinliklerden falan gördüğünüz hepsini toplamanız lazım arkadaşlar. Şu anda zaten elinizde muhtemelen bir miktar vardır. Bir daha kesin alın buradan. Bak otuz bir gün var. Kesin alın çünkü garanti veriyor. Haberiniz olsun, hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bizim bir <laughs> matematiğimiz bitti başlar başlamaz ama ben bugün hem üç malzeme için bu sandığı açıyor olacağım hem de bu destansı oyuna yeni eklenmiş dostlar. Destan sayısı bildiğiniz gibi çok önemli. Çünkü hesabı bir türlü şey yapamadık. Abi nasıl olacak bilmiyorum da iyi ilerliyor şu anda. Bakayım ne kadar kalmış. Abi şurası var ya bak, şuradan şuraya altı ayda geldi ya.
<chuckles>
Vallahi şuradan şuraya altı ayda geldi ya.
Abi çok zor ki.
Kurt harbiden çok zor arkadaşlar bu arada burası.
Abi çok zor ama ya.
Bu sebepten dolayı önemli. Ben buradaki destansı seti almaya çalışacağım dostlar. Ve kafalı tabii ki. Umarım şanslı olur çünkü premium sandık biraz açıkçası zor şans konusunda. O zaman başlamadan lütfen birer like atmayı unutmayın dostlar. Tekrardan teşekkür ediyorum. Evet. Önce ücretsizler. Hemen ücretsizleri açarım abi. Hiç bakmam, affetmem. Burada da info alıyoruz değil mi biz üstten bu arada? Muhteşem ya adeta. Şu üstten info olayı var ya. Kasa açmanın heyecanını bitirdi ya. Bak gelmedi mesela. Görüyor musun?
Ben şimdi bu ne diyeyim yani? beş yüz otuz U C ver kardeşim. Vermedi, tamam. Burada var ya en güzel şey var olan silah bir daha atıp bir de garantiden atınca bir anda altı malzeme oluyor.
Evet, o çok güzel olur ya.
Çok
Seti de hızlı verecek abi.
premium sandıktan.
Evet.
Premium sandıkta destan set şey değil mi ya, böyle yani imkansız falan değil mi ver, veriyor olması?
Bir tık öyleydi ama verecek ki abi bunu.
Yo, bazen kolay veriyor abi.
İnşallah öyle olur arkadaşlar, bakalım. Aha on. Bu ne ya?
Ne on abi?
Onu verdi ya.
İyi abi, seviye kastık.
Sen kimsin oğlum ya? Doğru doğru doğru. Aynen. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim muhabbeti burası biraz. Devam. Şimdi bir şey soracağım. Burada mesela şuradan veriyor mu silahı? Bende var ama.
Veriyor abi.
Ha. Arka...
Ha, bir dakika abi, bir yazı eklemişler oraya bak.
İlk önce hepsini alması gerekmiyor mu?
Tamam.
Vermiyor galiba yine.
Bakacağım şimdi ona, bir dakika. Susturucusu geldi arkadaşlar silahın. Bak bunlar yoktu mesela. Ben bunları topluyorum. Evet. Bak bu...
Ben de onu düşündüm bir an.
Doğru bu arada. Bunları topluyorum arkadaşlar. Ben şimdi takarım bu arada bu deseni ben. Şunu diyorsun değil mi sen? Evet.
Evet abi.
Tamam, sıkıntı yok. Ben seti gerçekten çıkmayacağına da inanıyorum bir yandan, onu söyleyeyim. E şöyle çıkmazsa bunu zorlamayacağım arkadaşlar. Çünkü premium sandık böyle yer yer vermez gibi olduğunu düşünüyorum. Çıkarsa çok güzel olacak. Çıkmazsa almayacağım gibi düşünebilirsiniz bunu, bakalım. Belki alabilirim ama gaza gelip, bilmiyorum. Gelmeyeceğim ama. Korkuyorum bak, malzeme sandığı benim psikolojim bir ara öyle bir bozdu ki. E, bu tarz sandıklardan korkuyorum abi. Devam.
Malzemeyi iki kere bozmuştu galiba abi.
Malzeme işte iki gün boyunca biz malzeme açtık. <laughs> En son öyle bir şey hatırlıyorum. İki gün boyunca.
Harici bir şey daha almıştı da.
Oy!
Kapalı verdi.
Tamam.
Güzel.
Sadece set kaldı arkadaşlar. Dur bakayım, ben de bir ümitlendim şimdi. Kafalık erken gelince ümitlendim. Daha on bir bin U C daha var arkadaşlar. Tamam, altı x'ini de aldık.
Abi aslında şey yapalım. altıyı hiç açmayalım.
Ha.
Parçalar gelsin ondan sonra açalım altı. Silah verebilsin.
Aa doğru lan. Çok mantıklı bu arada. Zekice.
Abi çok biraz bir tık geç aldık ama.
Evet zekice. Yo bence erken, yeterince erken şu an. Şunu söyleyeceğim. Ee, M on altı en son M on altıyı otomatik yapma parçacığı gelmişti değil mi? Oy! Bir dakika, garanti Allah kahretsin.
Evet. Aa.
Garanti.
<laughs>
Bir dakika, garantiden sol alttan toplamamız gerekmiyor muydu ya?
Yo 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 yo. Garanti zaten altında yazdı ya oğlum, garanti ödül diye.
Evet daha eskiden öyle değil miydi abi?
Yok yine böyleydi ya galiba. Bir şey söyleyeceğim şimdi. En son M on altı M on altı otomatik yapma parçacığı gelmişti, doğru mu?
Evet abi.
Evet abi.
Aa verdi lan
Evet abi.
Verdi.
galiba.
Neyi verdi?
Set geldi.
Oo
Set geldi.
Aa.
vallahi verdi.
Ya abi üste bakma ya.
<chuckles>
Ya evet, bu bu arada sevinci falan da bozuyor bu arada. Şunu bir şey yapayım da.
Ya sevinci bozuyor ama rahatlatma da geliyor bir anda ya.
Ben Evet, evet, evet. Ben de tam şey diyordum arkadaşlar. Biz o şeyi hayatımızdan bir anda nasıl çıkardık? Siz sen söyle. M on altıya evet gelen eklentiyi.
Eklenti mi? Güzeldi de bu arada.
Yani M on altıya eklenti ge-, geldi ve bunu beğendik. Bence gayet güzel. Sonra bir anda herkes bunu unuttu.
M on altı otomatik yapıldı ve kimse kullanmıyor mesela. Nasıl?
Bu arada ben de unutmuştum abi, sen hatırlattın şimdi de.
<laughs> Ben bunu niye bu kadar duygusal bir konuşma yaptım bilmiyorum da M on altı ile ilgili.
<laughs>
Arkadaşlar M on altı yalnız değildir. M on altıyı yalnız bırakmayalım. Bugün ben de onu oynayacağım. Bunu nereden modifiye ediyorum ya?
Kendi oluyor abi.
O direkt geliyor abi.
Ha direkt geliyor, doğru.
Kendi oluyor abi.
Tamam şimdi sevgili dostlar, eğer ki benim gibi sizler de buradan silahlarınızı aldıysanız hayırlı olsun diyorum. Almak isteyen dostlara da başarılar. otuz bir gün var da. Ya şuradaki etkinlikler bölümü var ya arkadaşlar. Burayı kovalayın ve dediğim yerden her gün alın. Biraz da hesapta varsa muhtemelen gitmeden bu silahı çekebilirsiniz. Gerçekten değerli bir silah olduğunu düşünüyorum oyunda. Hala like atmadıysanız oyuna geçmeden birer like atmayı unutmayın dostlar. Şimdi oyuna geçelim. Let's go. Beyler çok iyi düştük. Taktiksel ve stratejik oynarsak kardeşim her zamanki gibi buradan rahatlıkla çıkmayı başarabiliriz. Ben size inanıyorum, kendime inanmıyorum. Silahım yok çünkü bak silahım, ya silah bana vermiyor oyun, o yüzden inanmıyorum. Tamam verdi, sıkıntı yok. Bu, şu andan itibaren inanıyorum. Ananı avradını.
Vur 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 vur.
Lazeri kim taktı buna ya?
Öndeki adam silah aldı sağında. Can az
Bunun silahı yok.
Nereden sıkıyor bana ya? Yukarıda.
Bu deseni var ya arkadaşlar, şu A K M desenini keşke almasaymışım şu hesabı.
Aa sağdan bir de.
Ben söküyorum o takılıyor. Ben söküyorum o takılıyor. Benim önümde adam var, pusuyor.
Guys.
Çatıda abi o.
Yo yo burada oğlum, ne çatısı, önüm diyorum ya. La havle ve la kuvvete.
Burası çok dolu abi.
Bot galiba, bot geldi.
Tamam. Oo.
Bak bunun orada H S'si var. Direktmen solda biri.
Ben, ev, ben evine gidiyorum direkt.
Bunlar kalabalık kalabalık.
Oy.
Helal.
Evine geldim sana.
Bravo lan Noche.
Abi ben mobili bıraksam mı ya?
Arkadaşlar Noche şu anda emülatör ve ne yaptığını anlamadım ben yani burada. Aa üstün loot'u açılmıştır lan, konsak mı iki dakika?
Olur abi. Bir dakikası var abi, açılmamış.
Ha tamam, o zaman şuraya oynayalım. Aa önümde ses var.
Ama adam var.
O. Alttan geliyor abi.
Bir cana.
Ben koşuyorum solda.
Tamam.
Tamam.
Aa alt var evet. O neydi? Adam bayılmadı ve göremedim.
Oha ne bu?
Oo, oo ne alakası var? Hangi silah bu ya? Mosin Nagant mı?
Mosin.
En son altı ay önce falan Mosin Nagant'a bayılmış.
Abi pompalısı var abi.
Aa. Biraz vurdum.
Tipsiz herif.
Bir tane daha geliyor içeriden. Yukarı çıktı galiba Levno.
Bakıyorum.
Aa bu
Soldan gelen var.
Beni alsana.
arka oynuyor. Oynatmadım. Beyler bu arkadaşını şey yapamayacak bu arada.
Var.
Tutamayacak. İki, iki arkadaşı şey yapıyor. Şuraya bakmamız lazım. İki arkadaş şuradan supportluyor bak.
Marked a location.
Geldi.
Bir dakika, bir dakika sakin.
Altta bak, helal abi.
Bot geldi. Aa yo. Bunların son adamı burada. Yok bot. Bunların son adamı ya orada üçüncü şahıs yapacak ya da gidecek beyler.
Marked a lo-
Ay şey çağırdı.
Ben soldan dolanıyorum.
Gördüm. En sağdan açıyorum ben de.
Önümde evde biri var.
Şu yukarıda, şu yukarıdaki evde ev gibi bir şey var ya yukarıda.
Marked a location.
Burada ya. Deniz dibinde aynen.
Help!
Burada Canaz.
Watch out!
Bir kişi galiba.
Ne tarafta?
Evde direkt mi köşesinde.
Nasıl can az?
Helal olsun.
Oğlum adama giden bayıldı, giden bayıldı ya.
Levni niye kalkamadı?
Ben...
Alanın dışı kısmında öldüm ben.
Tamam.
Benim anlamadığım o adam orada nereye geçmiş? Ha oradaki şey. Peki şunu oraya atıp niye oraya çıkmış ki ben
Marked a location.
Abi beni tutsana.
anlamadım. Peki bize mi gelecek şimdi bu adam bunu buraya diktiği için?
Evet abi.
Nah. Yok oldu lan.
Bakalım abi. Evet abi bize geliyor.
Bize geldi. Megatron geldi abi.
Aa.
Ben Levni'yi kaldırıyorum abi.
Tamam. Ne oluyor lan burada? Aa şu gerçek adam o bot. Tamam.
Evet. Ben oyun şeyi sandım onu.
Heykel. Heykel sandım ben.
Ben...
Oğlum bu da ne oluyor? Adam motorla kaçıyor bir tanesi. Aa o ne ya? Bu ne arkadaşlar? Lan bu adamın motoru ne oldu? Aa!
Their vehicle is smoking!
Adam ağaca girmiş.
Aa! Araba da var. Allah'ım ne oluyor?
Their vehicle is smoking!
Oğlum bu ne? Bu aa arkadaşlarını öldürdüm diye quit attılar lan sinirden.
Hı?
Aa manyak ruh hastaları.
Bunlar şey işte abi. Mod çok kötü ya diyenler.
Garajdan Mirado alalım da.
Beyler şey fişek atılmış burada. Ben gidiyorum.
Gel oğlum Mirado çağırsana. Geliyoruz abi.
Vereceğim bir saniye.
Abi gel sana kaçırdığın şeyi göstereceğim gel.
P doksan gördüm adama sık.
Hey, takmamışım.
Aa taklamış.
Ne o ya?
Aa.
Ne?
Arabayı takmamışım.
Sen ha sarıyı mı aldın sen? Şey turuncuyu.
Ee, Yok abi mor.
Mor derken?
Mor Mirado var ya.
Ha üç paralık olan.
Evet evet.
Lan nasıl takmazsın onu ya?
Ne bileyim abi ya. Optimus nerede? Maita'da. Optimus oynayak mı abi? Garanti dolu ya.
Optimus oynuyorum. Gel hadi Optimus oynayalım. Tamam Optimus'u basalım.
Abi evlere şey yapabilirsin. Rastgele ateş edebilirsin ha evlere. Adamın infosunu gösteriyor ya.
Niye? Nasıl yani?
Bak ateş et abi mesela bir yere şarjlayıp.
Adam varsa işaret mi koyuyor?
Evet. O alanın içinde adam varsa gösteriyor sana abi.
Levni hiç korkma gir.
Aa çatıda.
O çatı ne?
Kaç kişiler? Bravo.
Ki bunlar Optimus'a pusu kuruyordu abi galiba.
Öyle mi? Ben Optimus'un arkadaşları sanıyorum.
Yok değil ki galiba.
Nerede o? Şey infonuzda mı?
Yok yok abi. Haha.
Orada baygın var abi.
Optimus sana doğru mu geliyor abi?
Levni git kaldırmıştır git.
Vural abiye gidiyor.
Aa evet Optimus bana geliyor.
Evet.
Tamam B.
Sıkmayın ilk önce şey animasyondan çıkması gerekiyor.
Aynen animasyondan çıkması gerek.
Şu dağda dursak da.
Konteyner'da var. Pardon hangar hangar.
Adam mı var hangarda?
Cover'da bekliyor lavuk.
Evet adam var.
Vur vur vur.
Optimus sa-
Abi ulan çok güzel sıkıştırdın.
Optimus üçüncü şans yapıyor, şaka mı?
<laughs>
Kıçına kıçına vuruyorum.
Hangardaki çıktı.
Kaçma lan korkak.
Bak patladı.
Ne oldu lan, ne oldu ha? Ne oldu?
Eve giriyor.
Tamam, diğerleriyle ilgileneceğim.
Evet abi.
Nerede lan senin kankilerin? Buradan mı sıkıyorlardı lan?
Bu farklı abi.
Yanmıyor mu lan cidden? Ee? Ha.
İçeride mi kaldı? Ha.
Hı.
Ha. <laughs> Vallahi psikolojimi bozdu ya.
Adam direndi ya.
Şuna ben kill çekip geliyorum.
Şurada yatan var.
Aa, tek
Aa.
Benim
çek abi. Başarım da yapacağız bedavada.
Onu yaptık biz Noche. Şu an bir daha mı var?
E, bir daha yapılıyor. Almadın mı hiç?
Ha, bilmiyorum ki.
O zaman bırak abi ben şey yapayım. Bende vardı. Kullanmış mıyımdır?
Gel ama adam beş saniyesi kaldı Noche bunun.
Önüme sis, önüme sis attılar abi.
Bitir bitir o zaman abi bitir.
Sis var sis var.
Bitiremiyorum. Ama
Aa kazanan sen ol diyor. Tamam abi geldi.
bitiremedim çünkü öyle bir yerde öldü ki lavuk.
Saydı saydı sola bak.
Tamam tamam.
Elin nak biri. Ağaç arkası.
Beyler bana söyleyin de ben oynayayım da vurayım.
Nereye sıkıyorsun ki? Benim infom Delo
Bu ağaçta.
Marked a location.
nerede?
Bu ağaçta bu ağaçta.
Bekle geldim, bekle bekle bekle, sakin. Ha burada bak. Bak ağzını burnunu dağıtacağım şimdi. Bunların ağzını burnunu dağıtacağım şimdi. Bunun ağzını burnunu dağıtacağım şimdi onu. Ağzını burnunu dağıtacağım şimdi onu. Tamam. Baygın tutamamış zaten. Biz bunu dün yaptık Noche. Bunun animasyonu daha güzel geldi lan bana. Dün mü önceki gün mü?
Evet.
Galiba önceki gün.
Göreceğiz abi şimdi.
Sen ilk defa mı göreceksin?
Evet.
Ben de.
Oo sen bundan sen bundan TikTok çıkartırsın.
İlkim olacağını.
Susuyorum o zaman animasyon.
Dur kaydı açayım da ben
Ben susuyorum. <laughs>
Arkadaşlar animasyonda Noche'nin video için susacağım.
O B S ayarlıyorum.
<laughs>
Abi Delo videoyu çalacak. Bir şey desene ya.
Çalma ya.
Ben kayıttayım zaten.
Allah hediye.
Ben, kay ben kayıttayım zaten.
Aa sıkıyorlar.
Tamam sıkıntı yok, halledeceğim. Bravo.
Baygın abi. Kaldırması var.
Onlar kaçtı?
Bir gördüm.
Bir kişiydi sanki.
Hemen buggy'nin dibinde abi. Büyük ihtimal kaldıracak. Hani kaldırdı.
Tamam. <laughs> Abi var ya bu. <laughs>
Çiv çiv çiv. Eski.
Ya bu biraz... <laughs> Arkadaşlar ne yapayım? Oyun koymuş, oynamayayım mı? Ne yapayım? Ya oyun koymuş tamam mı? Şimdi bana yap. Ben bunu yapmasam bana bunu yapacaklar. Aa tepeden bir oğaz gidiyor beyler bak şuraya, şuraya doğru.
Marked a lo-
Ha şu tarafa gidiyor gördüm. Bence adamlar Megatron'dan uzak durmaya çalışıyor da. Öyle bir vibe aldım ben. Haritada gördüklerinden dolayı. Aa bak bu şeyle meyle birini vuruyor ha bu. P doksan'la falan. Oha bunlar, oha bunlar nerede fightlıyor ya? Pochinki mi acaba?
Acaba Pochinki de mi? Evet.
Bakıyorum bir. Aa otuz saniye sonra benimki full arabada kalacak ha.
Gezersiz. Zaten araba yok ki ben şu an. Beyler Pochinki boş. Acaba Toki çıkışı mı ya? Bak Toki hala azıcık alanda ya.
La evet.
Evet Toki araba dolu. Aa evet adam var.
Geliyoruz.
Benim burada da var. Benim burada da var.
Orayı boş verelim. Toki'ye gidelim.
E, gördü beni.
Tamam geleceğim ben size.
Nerede ki?
Kaçtı zaten bu.
Aldım abi.
Kaçıyor bu herif. Bunu aramızdaki tek mobil olan Levni'ye vermek istiyorum ya. Çünkü <laughs> arabaya dönüştükten sonra bunun şeyi çalışmıyor.
Ateş etmesi değil mi abi?
Evet, Levni'ye getireceğim. Ben arabadan inerim.
Vural abiye gitsene, bunu ateş edebiliyor.
Ben senin yanına bineceğim.
Atla abi yanıma.
Tamam o zaman.
Ben inerim. M G'm var zaten. İnip par parçalarım.
Ben B M G'yi de vereyim mi abi sana?
Bizi de alın abi o zaman.
Yo yo.
Çift M G. Abi üstte şey gelmiş.
Gel. Gel Noche gel. Lan Noche.
Kalaba bunlar.
Adamlarda hovercraft var.
Tepelikte duracağım. Ya ben rahatsızlık verdim.
Sağda var, sağda var.
Bir nak.
Değil mi lan bunu?
Tamam, ben bunu tamir edeyim hemen.
Tamam.
Adamlar hovercraft'a gelmiş. Espor maçında mıyız?
Bunlar neyle sıktı öyle?
Kastı. Kastı bunlarda M G'ler falan vardı galiba.
Abi şu alta bakar mısınız?
Watch out!
Şey, dürbün açıp bakamıyorum da şurada bak bir şey var ya.
Watch out!
A M R var abi burada.
Ben bir şey görmüyorum orada.
Buggy. Buggy ediyor abi.
Marked a location.
Ha, buggy var abi orada bir tane ama.
Bot var bir dakika.
Ha, solda.
Solda bak.
Abi yanıma gelmeniz lazım. Burası bayağı kalabalık.
Geliyoruz.
Sağ tepede gördüm.
Tepe açıkta.
Bu şu sağ tepeyi sana bıraktım. O...
Aldım ben support'a.
Bir dakika bekle. Aa o ağaçtaki başka takım beyler.
Ver abi.
Watch out!
Aa! Lan lavuklara bak, yan yanalar, birbirlerini görmüyorlar, bize sıkıyorlar ya.
Abi bunlar farklı mıymış?
Evet evet.
Evet.
Bana sıkıyor hepsi. <laughs>
Manyaklar ya.
Adam var abi içeride pusuyor.
Nerede?
Burada kulübede. <laughs>
Nasıl anladım bunu ya? Aa gördüm
Ha
Şey ateş
lan.
yukarıda harbiden.
ettim ya abi.
Gördüm gördüm.
Harbiden yukarıda adam yatıyor ya.
<laughs>
Hile.
Aa arkadan vuramam.
Yanıyor.
Yanıyor abi adam. Aa ölmüyor. En solda pusuyor öyle.
Ölecek ölecek. Aa başka bir sıkıyor.
Bakıyorum abi.
Arkada pusu sesi mi dedim?
Ha gördüm.
Abi şu evde.
Marked an open door.
Neresi? Kapalı.
Tam şu bak attığım yer.
Gidelim gidelim.
Götürüyorum abi ben seni.
Ananı avradını yanlışlıkla indim. Tamam.
Kaykayla çıkıyor galiba.
Sağdan kaykayla çıkan var.
Bakayım. Heh.
Ha bunun kankisi de var o zaman. Ha sağda.
Sağdaki sese gidiyorum.
Uzak sıkıyor abi.
Git git oynayalım.
Bakayım kaç kişiler.
Nasıl info oluyor ya bu?
Abi bunu atınca altta araba simgesiyle insan simgesi var.
Allah Allah. Şimdi ikili, ikili de o zaman ya.
Bak şu an en arkada abi bu.
İkili de olabilir mi? Burada mı?
Burada gördüm ama adam üstteydi ya. Daha göremedim.
Burada değil. Burada değil.
Şu ikili de olmasın şu.
Marked a location.
Ben ondan duydum bunu.
Gidiyorum abi. Burada değil.
Ee?
Adam yok oldu abi. Çok tehlikeli bu.
Yatış. Adam bizi gördü ve yok oldu. Bu bordo bereli. O bizi bulacak, mahvolduk.
Abi bayağı yok bu arada.
Hı.
Bak evin her yerini tarıyorum.
Telsiz kapattı değil mi abi?
O ne?
Bombayı kim attı?
Ben atmadım.
Noche?
Nereden attılar?
Yok abi ben daha yeni geldim.
Marked a location.
Buradan falan.
Abi buranın içinde. <laughs>
Nerede? Kulübede mi?
<chuckles>
Aa önümüzde önümüzde bak bak tipe bak abi.
Lan bu ne oğlum? Oo canıma bak. Şerefsiz iyi vurdu bir de.
Aa.
Adama bak ya.
Abi bu yapışkan bomba kafasına yapışıyor mu adamın?
Yok denedik olmuyor ya. Çok eğlenceli olurdu yapısı.
Diğeri içerideydi. Pochinki'nin içindeydi. Ah ah ah.
Help!
Aha soktu.
Neredeymiş?
Vallahi
Burada bir
Marked an open door.
soktu.
yerden soktu. Aa burada yatıyormuş abi.
Watch out!
Alan dışında
İnfomda
Hı hı.
yatıyor.
geliyor.
Aç açıkta abi açıkta.
Evet evet geliyor.
Vurursun.
Ha oğlum. <laughs>
Hain Delo beni çektirdin ya.
Aa evlerin orada ta geriye kaçıyor. Ha.
Aha.
Delo sus.
Optiskin.
<chuckles> Ne avradını? Neymiş ya?
Oğlum ben söğüşü diyor. <laughs> Optisik.
İşte bu.
<chuckles>
Optisik.
Doçe bu videoda bu optiskin'i istiyorum ben.
Hop.
Şey, e, sadece Vural abinin sesi açıktı. Hepinizi kapattım.
<laughs>
Baba ben dislike atacağım.
<chuckles> Neyse ben de.
Her neyse sevgili dostlar, umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan bir like atmayı unutmayın.
Abi dur.
Hoşçakalın. Ha, ha, ne oldu?
Gitmeden leş sayıma bak.
Sen emülatörden oyunu... Aa, lan oğlum geçen yıldasın.
Evet.
Aa, ben sana bir şey diyeyim mi? Ben senin özgüvenini şeyde fark ettim. O içeri oynadın ya hani bir. E, tablet olsan oraya oynamıyorsun.
Evet abi.
Ben anlamadım. Emülatör garip bir özgüven veriyor arkadaşlar. Ben anlamadım niye öyle. Her neyse sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.